Böreğimiz, poğaçamız nasıl oldu? Bunlar taşınıyormuş. Bak bak pisliğe bak. Nasıl göstereyim? Nasıl şu komşuların orada da ara var. Oraya bütün kıyafetleri atmışlar. Tonlarca diyorlar. Ay en güzel şey ceketler gitti. Allah'ım bunlardan kötüsü gelmez inşallah. Heh, bismillah. Kız yaktık mı kız? Ay, ay bismillah. Ay çok güzel. Biraz daha kızarsın mı kız?
Nasıl?
Çok güzel gibi ama bir tıntık daha kızarsa mı?
Kızarsın içi de pişer.
Kızarsın diyor Nurhan. Bir iki saniye daha kızarsın. <laughs> Turşularımız her gün malzeme kaldı mı turşu yapıyoruz. Bak bu salatalık yine böyle almıştım. Bunu yeni yaptın ama sen.
Evet evet.
Dün mü yaptın kız? Dedim ben yeni salatalık aldım Nurhan yapıver onu dedim.
İki gün olmuştur.
Bu havuç. Ee, bu neydi Nurhan? Salatalığa benzeyen.
Acur.
Acur, kırmızı biber, kapya,
Bizim burada acur deniyor. Yeşil biber.
yeşil biber, yine havuç. Yok, B on ikimi içmem gerekiyor.
Havuç, acur, e, kapya biber. E, şu biberin adı neydi onu unuttum.
Je, jelibon.
Jelibon mu?
<laughs> Ay pazarda jelibon diye satılıyor, ne yapayım?
Jalap, jalapeno.
Jalapeno, bizim burada jelibon onun adı pazarlarda. Bu ne?
Onu şu sandalyeyi şöyle çekeyim.
Koruk turşumuz. Bu turşu <laughs> sirke oldu galiba. Biz turşuların üstüne bundan koyuyoruz. B on ikinizi mahrum etmeyin. Hadi gidelim onu çıkarak Nurhan.
Haydi.
Bak bu da, bunlar minnacık gözüküyor. Bakayım kabaracak mı? Bak boyutunu unutmayın Nurhan.
Evet.
Övüneceğim. Gü- güzel olursa Nurhan'a övüneceğim onun için.
Tarafını çek. Hava atacak bana.
Hava atacağım vallahi.
Hamurumuzu da yoğurdum.
Vallahi bugün ekmeğimiz yok, hamur yoğurduk. Yoğurdu Nurhan yani.
Yani bizim burada bazlama denir.
Nurhan bir dakikada yoğuruyor. Maşallah maşallah. Bazlama yapacağız.
Biraz ekmek koydum. Ek, o görünen ekmek kap.
Çok güzel oluyor için ekmek. Bir gün yapacağım da işte çekemiyorum.
Hadi gidelim. Ay kokusu çok güzel geldi.
Ay bismillah. Çıkarak çıkarak. Ay. Ay çok güzel olmuş. Bir dakikada daha da kızarmış Nurhan.
Ay güzel olmuş.
Hı, aynı o gördüğüm gibi. Acaba ayarı iyi mi yeri benim şu an koyduğum? Tam ortalı gibi ama neyse bakarız.
Tamam.
Ha, şu biraz beyaz ama ben beyazı çok severim nedense. Ne kadar şık oldu be.
Ellerine sağlık.
Aynı o telef telefon ekranında gördüğüm gibi. Çatlak çatlaktı kız, nasıl hoşuma gitti.
Şu elini tam görmesem,
Ha, elimi görme.
gölgem de düşmese.
Gölgem de düşmesin. Gene mi görüyorsun elimi?
Güzel. Güzel. Eline sağlık.
Hadi hadi o pişene kadar da bunu soğusun alayım ben.
Haydi.
Bakmayayım değil mi? Azıcık soğusun.
Dursun.
Şuraya koyayım soğusun mu? Vallahi güzel oldu. Ben o arada turşumu yapacağım.
Şu örtümüzü de serdik. O yeşil örtüyü kaldır.
Heh, dur dur bunu kaldırayım. Yeşil ve sarı bezden bıktık de. Ben yaptım ben.
Eline sağlık canım.
İnşallah tuz yerine şeker, <laughs> şeker yerine tuz. Hani şekeri az, tuzu biraz fazla yapmayıp.
Benimki öyle olur. Şekerli olur biraz.
Te, keşke şekerli olsa, severim ya. Nurhan şey seviyor mu kız?
Şu sandalye oturayım bari. O koymuşsun.
Aa, sana sandalye koydum o arada.
Ne yaptın?
Sana koydum ben o sandalyeyi.
Teşekkür ederim.
Bu burada birazcık soğusun, elimi yaktırmayayım. Hemen turşuma geçiyorum.
Turşularım nasıl?
Vallahi daha çeşit çeşit var içeride. Ne bulursa yapıyor Nurhan. Diyorum ki ben alıyorum sen yap, değil mi?
Evet.
Ne zaman yapıyorsun sen bunu?
Gece.
<laughs> Gece yarısı.
Saat birde.
Kaçta? Ne biri kız ne biri?
Birden sonra bir buçuk, ikiye yakın yapıyorum. Ya ben gündüz fırsat bulamıyorum yani. Başka işlerim oluyor.
Pazardan yirmi liraya bu mevsimde Ekim'in sonu yirmi dokuz Ekim'de aldığım salatalıklar. Ya bu kadar güzel olamaz ya. Nurhan keşke fazla alaydım kız. yirmiye salatalık mı vardı?
Bence de.
Ben bunları şimdi bak böyle yan yan boncuk gibi sıralıyorum. O zaman çok fazla alıyor. Belki de bu bir buçuk kilo bir taneye sığacak. Bunu böyle tümden atarsak beş kiloluğa bile sığar.
Benimki ama biraz şeyler eğriydi.
He, onlar
Salatalıklar eğriydi yani. Zorlandım biraz onu. Bak bu düzmüş, ne güzel.
o tarla malı son yerli.
Şunu pardon.
Bak boncuk gibi dizdiğimi görebiliyor musun? Anlıyorsun değil mi şuradan?
Tabii.
E, Nurhan belki de bu bir tane çıkarsa görün sen. Bir sırada buraya koyacağım.
Aman olsun baş. Biraz daha şey olsaydı, cam uzun olsaydı iyi olurdu, değil mi?
Ama bunun boyu yetmeyecek Nurhan. Boyu yetmeyecek ha. Böyle yan koy.
Kavanoz biraz daha büyük olsaydı.
Bunları yan koyacağım.
Olsun.
Bu sıra koyamam. Kapağı kapağı kapanır.
Kapanır.
Şöyle, şöyle, tamam. Birazcık şey koyacağım. Küçücük salatalık altmış lira.
Şey, turşu. altı yüz elli gram.
O gün, o gün çektin senin bir de ucuz yer o şey kendi markası olduğu için ucuzdu.
Evet.
Yoksa diğer markalar daha da pahalı olur.
Hmm, tuz, sarımsağımızı var.
Sarımsak ben bir tane koyuyorum. Ya turşu da biz sevmiyoruz aslında.
Salatalık da gerekmiyor. Gerçekten gerekmiyor yani. Bir tane ve bizimkinin dişi gerçekten o kadar büyük ki.
Hem kabuklu falan koyuyorum ama ben.
Nurhan dedim yıka yap sen. Kabuklu da koysan olur. Yeter. <laughs> Yeter ki yap. Bir tane buna çok gelecek. Ha, çok büyük ha bu. Ha, gerçekten salatalık da istemiyoruz biz. Niyeyse. Neyse bir tane atayım hadi. Ama çok büyük. Bayağı küçük soğan kadar var.
Ya abarttın onu.
Neyse çok fazla doldurmayayım o zaman.
Evet.
Şuna da doldurayım.
Örtümüz nasıl? Aslında bu alt eve götürecektik de sonradan burada kalsın dedim. Çünkü
Bakın bakın ya her şey
çatlak falan çok fazla bizim tezgahta.
tarihi.
Çok güzel değil mi?
Çok sevdim ben onu. El işi bu da kanefçe şeyin üstüne. Buna bir şey derlerdi ya. İsmini bir.
Etamin.
Etamin değil bu, daha incesi. Bak bilenler bilir. Ana Nurhan bu yarım oldu kız.
Aa, o zaman onu daha küçük kavanoza yapacağız Fatoş.
Dur bir tane daha salatalığımız var. Biraz koyak.
Olur.
Salatalık bu ara ucuzken alırım, ne yapayım?
Ha var mıydı bizim evde?
Öbür salatalığımız nerede? Ha.
Üstüne şey koyabiliriz ha.
Biber. Değil mi? Daha dolu salatalık.
Biber de olur. Ay, evet.
Salatalık var var. Bunlardan birazcık yıkayayım. Birkaç tane de biber yıkayayım. Salatalık da olsun.
Bunlardan biraz alt eve indirmek gerekir ya.
Bu turşularımızı güzelce indirek Nurhan.
Hmm. Çünkü Berk hepsini açıp yemek istiyor yani. <laughs> Yani onu kışlık olarak algılamıyor. Diğer turşuyu açtık biz. Biraz daha büyük bidon var. Yine şeydi. Lahana, havuç, kapya falan. Onu şey yapmışken şunu da açalım diyor Fatoş.
Bunu da ama ay biberime düştü.
Biber de üstüne çok güzel oluyor. Sapsarı olur. Kıvrık bir şekilde koyarsan harika olur.
Var ya bol bol var ya her şeyimiz. Bu hafta salatalık haftasıydı kız Adana'da. Ana biberin yer bile kalmadı.
Birkaç tane kıvrılmış şekilde şöyle ince uzun koy. Bırak şey olsun.
Aha. Acı biber ya bir de. Ha, bunu da şöyle yapayım.
Bir tane de sarımsak.
Bakın kocaman diyorum ya, inanmıyorlar. İnanıyorsunuz. Hah, biberlerimizden koyuyor. Ha, bunu birazcık delmem gerek ama.
Onun sapını da kes. Yer kaplamasın.
Salatalığa saplı çok güzel oluyor ama Nurhan.
Güzel ucundan şey yap.
Ah, şöyle.
Biri acı, biri tatlı.
Bibere e, bir çizik atıyoruz ama salatalığa asla atmıyoruz. İçine su doldurmuyoruz. Hayatta atmam ben su, şey, delmem salatalığı. İçine hiç su girmez ama çıtır çıtır olur. Bazısı da deliyormuş. Bilmiyorum niye. Ben delmiyorum. Ah, gördün mü? Buna da biber koyayım.
Ben salatalığın uçlarından azıcık aldım.
Her şeyle bu çok güzel ama hiç almaya gerek yok.
Hmm.
Bu seninkiler uzun salatalıktı. Bak salatalığın sapı duruyor. O kadar taze. Hı.
Hemen sirkesini koyalım.
Hı. Tamam.
Tuz oranını.
Salatalık hala ağır.
Tuz oranını nasıl yapıyorsun? Fatoş ölçüsüz yapıyor. Ben de ölçüsüz yapıyorum. Tadına bakıyorum yani ben. Ne kadar yiyebiliriz.
Göz kararı tuz. Ne yapıyoruz? Kalan turşumuzun suyunu kalması hiç sorun değil. Çok zevkli oluyor. O kalınca şunu mesela bir kavanoz turşu suyu çıkıyor. Değil mi Nurhan ondan?
Evet.
Ama bak çok çok kattım da.
Onu saklıyorum ben artanı.
Daldım çok kattım. Sirkemiz muhteşem ötesi. Yani bir çay bardağı iki tane beş litreli. Böyle bir kuvvetli sirke olmaz ya.
Çok ek- ekşi oluyor.
Yani eser miktarda koyuyoruz, inanır mısınız? Sirke açtığım an kapağını koy, gör, derde derman. Neyse ta şeyini göndermiyor, söylemiyoruz. T ile başlıyor. Trabzon'un T.
Bilen bilir de.
Vallahi ben de bilmiyordum. Ben onun markanın e, şey sirkesinin olduğunu bilmiyordum. Bu kadar güzel olamaz.
Çok yakın çekim. Biraz ileri git.
Allah Allah, niye yakın çekim oldu kız?
Ne bileyim ben. Uzaktan uzaktan yap.
Heh.
Örtüm de kirlenmesin o arada.
Tuzuna bakıyoruz. Üstüne bir kaşık tuz, bir kaşık buna diye ben, ben onu anlamam. Herkesin tuzu farklı tatta. Bir de asla sofra tuzuyla yapmıyorsunuz. Kaba turşuluk tuzla yapıyorsunuz.
Erir o. Olmaz yani. Şöyle tadına bakıyorum. Bu kadar. Şey oluyor ya. Ben bunu cezveyle katacağım galiba. Dökmeyeyim değil mi? Bardakla da katabilirim ha.
Bardakla kat.
Bardakla katayım.
Şu örtüme aman dökülmesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok önemli ya benim için.
Neyse sirke renkli bir şey yapmaz.
Artan da böyle şey yapıyorum. Ona katıyorum.
Onu da iyi akıl ettik. Suyumuz önce kalırdı, ne yapacağız? Dökek, dökek falan. Ama böyle hiç üşenmiyorsun.
Şimdi
Hemen turş konacağız bak.
bunlara şimdi üstüne konacak herhalde. Bak dökme diyorum, örtüme bak bak bak.
Bir şey olmaz ki. Bir suya tutarım sirke yağ mı? Yağ yok, sifiri yok Nurhan, Allah'ını seversen. Ha, bu doldu. Bundan birazcık ekleyeceğim. Bak elimizde sirkeli hazır suyumuz. Ya şunu iki senedir kullanıyorum ha.
Tuz, sirkeli.
İki senedir yüz bin kere turşu yaptık ama görün yani.
Tuzlu sirkeli su.
Hı. O günkü yaptığımdan kalan Nurhan'ın. Gene bak dökmüyor. Kalacak bu. Hiç mahsuru yok. Bunların şeyi tamam bu.
Tommy oğlum gelmiş.
Aşkım. Ben kapatamıyorum bileğimden dolayı.
Sen öyle bırak, ben bunu şey yaparım. Hem iner o biraz.
Ya bu taştı. Hı.
Bakın Fatoş'un işleri.
Ben onu şimdi suya tutarım.
Onu yok gider oturur mesela, onu ben yıkarım. Değil mi?
Nurhan yıkar onu Nurhan. Ben ya, o an yaptığım yaptığımda kalır.
Poğaçanın tadına da bakalım.
Hemen bakalım hemen. Biberimiz lazım mı bugün bize?
Yok.
Biberimiz lazım değil. Poğaçamı neye alsam Nurhan? Bunları yıkayacağım. Bu yıkalı. Salatalığımız hala var. Cacık, salata, yemeklerin yanına.
Salataya benim bir tane koyarım yani.
Nurhan'a salata malzemesi oluyor o.
Salata yaparım bugün.
Bugün salata yaparsın. Artık dört gözle Nurhan marul zamanını bekliyor. Marul.
Bütün, bütün tabaklarımız kırıldı vallahi.
Vallahi bize tabak falan kalmıyor.
Evet.
Şunu alsam da buna koysam diyor.
Hangine?
Şunu istiyorum.
Her şey tekli bakın.
Tek eç, tek eç, tek.
Kız onu alaman şimdi bak, kolunu ağrıtırsın ya.
Dur, inat ettim. Alacağım.
Yeşili mi alacak? Kendi sarına şey yapsaydın. Fatoş gibi çekmişim. Onun kolunu çekiyorum o arada.
Şunu şuraya koyayım.
Ekrana bakmadım.
Bunu kenara koyayım mı? Şeyimizi buraya koyacağım.
Olur.
El yakmayan bir hal. Ay güzelliğe bak be. Becerdim vallahi, tam böyle resminde gör. Ne bir damla ölçü yaptım, ne bir şey yaptım. Alabildiğine. Kız kağıt da harika oldu kız.
Çok iyi olmadı mı çıkarması?
Hmm. Şunlar güzelliğine bak ya.
Yok sonra sıyırmak zorunda kalıyorsun.
Vallahi şahane yaptım ya. Kız övündüm ilk defa.
Eline sağlık canım. Tadı da güzeldir eminim.
Vallahi tadı da en güzeldir. Bu kadar güzel gözükünce.
Elin, elin, elin geliyor. Şöyle.
Kız renge bak renge. <laughs>
Şuradan şöyle bir poz alayım bunun.
Ha, ben şimdi bir tane hemen yiyeceğim. Şeyi bol bak. Dereotu bol, peyniri bol.
Bakayım.
Yiyeceğim bunu. Ağzım sulandı, size şey, şeyini vereceğim.
Hmm.
Nasıl olmuş?
Şöyle örtüyle çıkarmaya çalışıyorum da.
Hmm. Kız bunun üstüne dur.
Ne?
Koruk koyacağızdık.
Yok gerekmez.
Koymayalım bu sefer.
Yok yok, salatalık çok ekşi oluyor o.
Sanat eseri yapmışım. Sanat eseri. Nurhan küçücük vereyim sana.
Ağzım sulandı.
Hmm. Bir bak peynirime, dereotuma.
Yeter.
Hmm.
Pamuk gibi gerçekten.
Hmm. Pamuk gibi yapmışım. Hep fırının suçuydu hani. Hani fırının suçuydu?
Özür dilerim. <laughs> Eniştemin bir de dişi kırıldı. Çok üzüldüm. Bak boğazıma kaçıyordu.
Abla vallahi pamuk gibi yaptım ha.
Evet ya. Kusura bakmayın vallahi.
Hayır şeye suç buluyorduk. Hmm. Kız şunu sakladım ya pişmanım, iyice içine dolduraydım. Dedim ki akar gider dedim. Akar gider sel olur dedim.
Çok güzel.
Ay akşamı bekliyorum böyle, Allah izin verirse çaydan sonra böyle.
Az yiyeceksin ha yemek.
Hmm, böyle çayın yanından sonra bak. Çayla içemem. Öyle bir huyum var. Çünkü biz yemeği yiyoruz, çaya geçiyoruz.
Onun için az yemek yemek gerekiyor. Çok tok olduğunda zorlanıyorsun.
Bu arada inşallah bak başta söylemek istedim ama bir dahaki videoda yine söyleyeceğim. Belki görmez. Esra Hanımcığım mesaj attı. Annesi Handan Hanım beni uzun zamandır seyrediyormuş. Rahatsızmış. Rabbim şifa versin. Şifa diliyoruz Handan Hanımcığıma.
Amin. Çok selam olsun.
Adana'dan selamlar, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Çok devamlı izliyormuş ama yazamadığı için yatar hastaymış yani. Çok çok geçmiş olsun. Çok üzülmüş elimin kırıldığına. Çok üzülmüş böyle. Bunları kızı gelince ona söylemiş demek ki. O da annesini kırmamış, yazmış.
Öpücüklerimi gönderiyorum Handan Hanımcığım.
Çok dikkatli bir takipçi.
Çok her şeyi biliyor, her şeyi. Ama yazamadığı için kızına yazdırmış. Esra Hanım yazmış. Çok çok mutlu oldum. Çok çok selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum canım benim.
Çok selam olsun, çok geçmiş olsun.
Bir daha da belki bunu görmez diye birinin de başında söyleyeceğim videonu.
Evet, belirt onu, evet.
Olur. Videonu yine bir başında söyleyeceğim.
Çünkü bütün videolar hepsi neredeyse izlenmiş, değil mi?
Çok çok ayrıntılı biliyor. Sadece şehrine yazık değil, Handan Hanım'a çok çok selamlar, sevgiler. Bu arada poğaçamı da yapmışım yani.
O arada bir tane yedin mesela.
Hmm, hmm, hmm. Şunu alıp on tane alıp yemelik bir poğaça olmuş.
Eline sağlık. Turşular da yerine koyalım.
Yani tarifimi kaçırmayın. Bir kase yoğurt, bir kase yağ.
Un da azdı ama çok değildi.
Unu da kat alabildiğine.
Tamam, yut da bari ondan sonra.
Ha, tamam sen söyle o zaman.
Çiğne sen. Kız güzel yaptım diye öyle heyecanlandı o.
Çok heyecanlandım.
Şimdi.
Çok kendimi ispatlamam gerekiyordu.
Evet, harikasın.
Hadi öbürüne bir bakalım.
Bence böylece kalalım. O turşuları da aşağı indireceğim şu ikisini.
Kalalım.
Orada olsun bunlar.
Hepsi gidecek, hepsi. Merdivene koyalım. Çok fazla içeride.
Her defasında bir götürelim. Böylece kalalım.
Kalalım.
Ona bakacağız mı? Yok, daha pişsin o.
O kapağını açmayalım onun Nurhan.
Bak güzel görüntü bu.
Çok, çok güzel. Vallahi inanın görüntüsünden güzel değil mi Nurhan?
Tabii ki.
Ekrandan daha güzel.
Işığı tam yansıtamıyorum.
Oh.
Aa bak bak.
Oh, oh, çok şahane.
Bak şimdi oldu. Tam oldu değil mi?
Daha yakın et. Hı.
Artık her kareden çektirir.
Ay hepinizi seviyorum. Becerdim. Nurhan bana yedirmez ama şimdi bir tane daha yiyeyim desem.
Eline sağlık. Görüşmek üzere.
Ah, afiyet olsun. Vallahi çok güzel oldu. Yani o resimde gördüğümden güzel olmadıysa elimi keserim.
Evet, böylece kalıyoruz. Hoşça kalın.
Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bak hiç demem. Hatamı da öyle bir güzel anlatırız ki biz.
Tabii tabii.
Bizim huyumuz, huyumuzdur kendimizi eleştirmek. <laughs> Hmm, bir tane daha yiyeyim desem yedirmem.
Kesinlikle. Görüşmek üzere.
Turşuları indirelim.